Selamlar canım arkadaşlarım. Umarım harikasınızdır. Bu videomda size 5 Temmuz tarihinde gerçekleşecek olan Oğlak Burcu'ndaki ay tutulmasından bahsedeceğim. Fakat öncesinde şunu söylemek istiyorum. Bu güneş tutulması videomun altında ne felaket tellallığım kalmış, ne çok kötü şeylerden bahsetmişsiniz, hiç iyi bir şey yok mulardan kalmış. Biraz korkutmuşum galiba sizi ama hani gördüğünüz çok fazlasıyla deprem diyen bir güneş tutulmasıydı o bizim için ve dünyanın her yeri sallandı. Dolayısıyla size tavsiyem şu. Siz bu yorumları dinlerken ay şu olacakmış, ay bu olacakmış, ay sığınaklara saklanalım, başımıza felaketler gelecekmiş gibi değerlendirmeyin. Astrolojinin amacı bu değil. Astrolojinin amacı evet burada zorlayıcı bir etki varsa bunun önlemini al demektir. Yani depremden bahsediyorsak işte ne bileyim bir deprem çantanızı yapın, sağlam bir zeminde oturun gibi gibi. Bunu bu şekilde değerlendirmenizi tavsiye ederim. Şimdi bu tutulma ise 5 Temmuz tarihinde İstanbul'a göre, hatta Türkiye saatiyle 7:44'te gerçekleşecek ve Oğlak Burcu'nun 13. derecesinde olacak. Bu yıl Oğlak Burcu'ndaki son tutulma olacak ve artık final niteliğinde değerlendirebiliriz bunu, geçtiğimiz süreçlerde yaşadığımız zorlukları. Güneş tutulmaları daha çok başlangıç enerjisine sahipken ay tutulmaları daha çok sonlanmalarla alakalıdır. Yani güneş tutulmaları yeni ay, ay tutulmaları dolunaydır aslında. Dolayısıyla gergin enerjilerdir. Şimdi ortaya çıkan konu daha fazla çaba sarf etmememiz gereken konuları temsil eder. Yani yapacağınızı yapmışsınızdır siz zaten bu zamana kadar. Artık bu yaptıklarınızla yüzleşeceğiniz bir sürece işaret eder. Çok daha duygusaldır. Çok daha ruhsaldır. Biraz haleti ruhiyeniz oynayabilir. Bir bitiş enerjisidir. Bırakmak istediğiniz konuları bırakma konusunda size aşırı destek sağlar. İşte bu iyi gitmeyen bir işiniz olabilir. Vermek istediğiniz kilolar olabilir. Kötü alışkanlıklarınız vardır. Bunları bırakabilirsiniz. Bu alanlarda sizi oldukça fazla destekler. Özellikle Koç, Terazi, Yengeç ve Oğlakların 13 derecelerinde ya da böyle yaklaşık 2 derecelerinde bir gezegeniniz varsa bu süreç sizi biraz zorlayabilirken Boğa ve Başakların 13 derecesinde ve civarında, yine 2 derece civarında bir gezegeniniz varsa, bir ev girişiniz varsa bu alanlarda daha olumlu etkiler alabilirsiniz gibi gözüküyor. Şimdi tutulmaların etkileri genel olarak 6 ay sürer diyoruz. Fakat Mars'ın tutulmayı etkileyeceği 22 Temmuz 2020 ve 15-16 Mayıs 2021 tarihleri oldukça fazla tutulma konularını gündeme getirecek. Peki nedir bu tutulmalar diye soracak olursa, tutulmanın etkisi diye soracak olursanız, tutulma Oğlak Burcu'nda olacağı için Oğlak Burcu'nun genel özelliklerinden bahsetmek istiyorum size biraz. Nedir? Sorumluluk, disiplin, irade, iş hayatı, muhafazakarlık, ciddiyet, soğukkanlılık, disiplin, gelenekselcilik, vefasızlık, çünkü çok fazla duygu yoktur burada. Holdingler, ekonomiler, öncü Öncü olabileceğiniz konular, inat, yalnızlık, mağrur olmak gibi konular biraz gündemimizde olabilir. Ayaklar yere sağlam basar, çok fazla kontrolcü ve katı olduğumuz süreçteyiz. Şimdi Oğlak'ta bir ay tutulması varsa ay Oğlak'ta demek. Yani dolayısıyla bu süreçte çok daha fazla duygusal problemler gündemimize gelebilir gibi gözüküyor. İnsani duygulardan biraz uzaklaşacağız. Sorumluluklarımız çok fazlasıyla gündemde olacak. Ve sağlıkla ilgili konularda da Oğlak cildi, dişi, işte dizleri, kemikleri, iskelet sistemini temsil ettiği için mesela burada bir sonlanma enerjisi varsa, başınıza dert olan bir dişiniz varsa bunu çektirin. Hani siz yönetin biraz gökyüzünü. Ama mesela yine bir kemiklere, dizlere, cilde biraz dikkat etmeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Hani önleminizi alın, çok da fazla sınırları zorlamayın. Anın haritasında Aslan Burcu yükseliyor ve Aslan Burcu ünlüleri, işte daha çok böyle tanınmış insanları, büyük iş adamlarını, CEO'ları, sanat ve spor camiasını, gücünü tanıdığımız insanları temsil eder. Şimdi tutulma sonlanmaları temsil ettiği için bu ünlü kişilerin, işte CEO'ların ya da devlet büyüklerinin görevlerinin biteceği, belki yaşamlarının biteceği, hani Allah herkese uzun ömür versin, o ayrı bir konu ama bizim bu konularda da bol bol konuşabileceğimiz bir sürece işaret ediyor. Tutulmanın Uranüs'e üçgen açısı var. Ben üçgen açıları sevmem. Çünkü üçgen açılar koşulsuz böyle pürüzsüz bir akış sağlar. Dolayısıyla Uranüs ani beklenmedik gelişmeleri temsil ediyor. Malumunuz Boğa burcunda. Dolayısıyla ekonomik krizler, uçak kazaları, trafik kazaları, depremler yine oldukça fazla gündemimizde olabilir. Tutulmayı Türkiye haritasının üzerine koyduğumda Türkiye haritasının 7. evine denk geliyor. Burası da açık düşmanlar demek aslında, ortaklıklar demek. Askeri stratejiler Pallas'ın üzerinde olacak tutulma. Askeri stratejiler çok fazlasıyla gündemde olacak. Plüton'un karşısında olacak. Güç savaşları, devlet büyüklerinde değişim, dönüşümler, askeri hareketlilik, belki hani askeri problemler inşallah olmaz ama burası birazcık bizi zorlayacak gibi gözüküyor. Tutulma anında Ay Vega ile kavuşumda ama biraz orbu açık. Yine de ben birazcık katmak istedim tutulma haritasına. Vega müzik ve diktatörlerle alakalı. Belki müzisyenlerin hayatının sona ermesi ya da müziksel başarıların ortaya çıkması gündeme gelebilir. Diktatörlerin sonu arkadaşlar. Yani bu Oğlak Yengeç tutulmaları zaten hani farkındasınız, dünya düzeni yavaş yavaş değişmeye başlıyor ve bu son tutulma artık bazılarının hani görevlerinin sona ereceğini, biraz hani görev değişimleri olacağını ama bunun da böyle çok tatlı tatlı olmayacağını bize gösteriyor. Tutulma anının diğer sabit yıldızlarını incelediğimde Güneş Sirius kavuşumu var. Sirius gökyüzünün en parlak yıldızıdır. Kur'an-ı Kerim'de geçer. Bu yıldız dünyevi olanı işte daha maneviye, kutsala çevirmekle alakalı bir sabit yıldızdır ve küçük hareketlerin büyük sonuçlar doğuracağını gösterir. Şimdi dolayısıyla zor bir süreçten geçiyoruz. Burası aşikar. Ve aslında biz böyle küçük dünyamızda zorlanırken büyük planda neyin olduğunun çok da farkında değiliz. Fakat şunu unutmamak lazım ki her ne oluyorsa bizim iyiliğimiz için oluyor. Şimdi Sirius'un hem mitolojik hem astrolojik olarak köpeği temsil ettiğini biliyoruz. Dolayısıyla bu süreçte köpeklere yardım etmek, köpek sahiplenmek, işte kapınızın önüne su koymak, mama koymak çok önemli. Yani sahiplenebiliyorsanız bir köpeği sahiplenin ama bu bir geçici heves olmasın sizin için. Gerçekten hani böyle evladınız gibi görmeniz lazım. Çünkü evcil hayvanları böyle alıyorsunuz, işte alıyoruz, hepimiz adına konuşuyor, kimseyi suçlamayayım. İşte bakamıyoruz, bırakıyoruz. Bunların vebali çok daha büyük. Aman diyeyim, böyle bir geçici hevese kapılmayın. Ama bu dönem köpek, köpeklerle ilgili konular çok fazlasıyla gündemde olabilir. Köpek aslında bildiğiniz gibi hani dostluğu da temsil eder ama damarına basıldığında da birazcık saldırganlaşabilir. Sirius'un temasına baktığımız zaman aslında Tanrı'dan gelen ilahi mesajlar, korunma, kollama, başkalarının topraklarının korunması, hırsızlık, ordu konularını da temsil ediyor. Güneşin bu Sirius'la kavuşumu bizlere neleri ifade edecek diyorsanız aslında kaderin yeniden yazıldığı günleri temsil eder Güneş Sirius kavuşumları, öyle söylenir. Mars ve Jüpiter karakterindedir. İlahi anlamda vereceğimiz mücadeleleri çok fazlasıyla gösterir. Unutmamak lazım ki Sirius yalnızca bir köpektir. Dolayısıyla evet, işaretler konusunda bize yardım eder, haber verir ancak lider o değildir. Lider biziz, yani kendi dünyamız. Buradaki köpeğin sahibi sizsiniz. Sizin iradenizde her şey. Mutlaka ve mutlaka kendi iradenizi ortaya koymanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Olayları rehber gibi görün. Başınıza olan gelen olaylar, rüyalarınız sizin rehberiniz olsun ama siz yönetin. Sirius deyince gözler direkt Amerika Birleşik Devletleri'ne gidiyor. Çünkü onun zaten güneşiyle kavuşumda olan bir sabit yıldız. Dolayısıyla bu tutulma oldukça Amerika için önemli bir tutulma. Amerika'da olan tutulma, orada başlayacak hareketler dünya çapında hepimizi etkileyebilir, dünyayı etkisi altına alabilir. Bu oldukça önemli bir gösterge. Zaten en çok bu tutulmada Amerika'nın adını duyacağız. Güneş bir de Diziban sabit yıldızı ile kavuşumda. Bu sabit yıldız da Draco takım yıldızına ait bir sabit yıldız. Ay düğümlerinin arketipini taşıyor. Hayatta gidilmesi gereken yolla alakalı, geçmişten getirilenler konusuyla alakalı. Şimdi anın haritasında Satürn 29 derecede.
Dolayısıyla 10 Mart 29 Mart tarihleri arasında olan olaylar, verdiğiniz kararlar sizin için bu süreçte tekrar gündeme gelebilir. Tekrar bu olayların üzerinden geçmek zorunda kalabilirsiniz. İyi bir şeyler yaptıysanız ödülünü de alabilirsiniz. Bu sabit yıldız altın fiyatlarının biraz yükseleceğini de gösteriyor. Ekonomik alanda ülkelerin birazcık sarsılabileceği bir sürece işaret ediyor. Yani açgözlülük, hırs, ekonomiyi kurtarmak için atılan adımlar birazcık çok fazlasıyla dikkatimizi çekecek. İşte vergiler, borçlar falan oldukça gündemde olacak. Özellikle 2017'de getirilen ve revize edilmeyi bekleyen konular tekrar gündemimize gelebilir. Şimdi ayı incelediğimde ise tekrardan karşıma çıkan bir diğer sabit yıldız Askella sabit yıldızı. Bu sabit yıldız bize yeniden kurulacak düzenle alakalı bir sabit yıldız olarak karşımıza çıkıyor. Kültür ve sanatı temsil ediyor. Dolayısıyla bu sabit yıldız söz konusu olduğunda tarihi eser kaçakçılıkları gündeme gelebilir. Yeni arkeolojik buluşlar gündeme gelebilir. Ama kaçakçılığa biraz dikkat etmemiz gereken bir süreçten geçiyoruz. Tutulma anında Merkür Mirzam sabit yıldızı ile kavuşuyor. Bu da doğal afetlerle, özellikle orman yangınlarıyla ilgili bir sabit yıldızdır. Mirzam zaten Sirius'un anonsçusudur. Dolayısıyla Güneş-Sirius kavuşumunun getirilerinin, yani işte bu neler olacağının çok fazla medya ve iletişim kanallarıyla haberdar olacağımız, çok fazla bunları konuşacağımız, gizli kalan konuların çok da gizli kalmayacağı, özellikle Amerika'daki skandalların çok fazla gündeme geleceği, bunları çok konuşacağımız ve hani doğru bildiklerimizin çok da doğru olmadığı bir sürecin içinden geçiyoruz. Merkür'le kavuşumlu olması zaten iletişim diye, ticaret diye, haberleşme diye bize oldukça fazla bir şekilde bağırıyor. Şeye dikkat edin, hani bu süreçte gerçekten inandığınız şeyler doğru mu? Körü körüne inanmayın arkadaşlar. Bazen doğru bildiklerimiz gerçek olmuyor ve bu dönem bunlarla çok fazla karşılaşacağız gibi gözüküyor. Satürn'ün Oğlak Burcu'nda olmasıyla beraber özellikle sağlam temeli olmayan işlerden çok fazlasıyla zarar görebiliriz. Temeli sağlam olmayan, aceleye getirilen kararlar, verilen kararlar birazcık sizi zorlayabilir. Aynı tutulmanın gerçekleştiği yıllarda azınlıkların topraklarının ele geçirilmesi ve burada azınlıkların isyanı, diktatörlere yapılan suikast girişimleri, anayasa değişiklikleri çok fazlasıyla dikkatimizi çekiyor. Bu süreçte suikast girişimleri, azınlıklara uygulanan zulümler, belki de yasaların reforme edilmesi oldukça fazla gündemimizde olabilir gibi gözüküyor. Bu video dünya ve Türkiye etkisiydi. Burçlarla ilgili haftalık burç yorumlarını da anlatmıştım zaten. Onu da şuralara bir yerlere koyarım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.